Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde referans almayı öğrenmiştik. Bu dersimizde de bu referansa bakarak geometrik cisimlerle tasarımımızı oluşturacağız. Fare yine Library kütüphanesinden Object ikonuna tıkladım. Geometrik şekillerden 10 metreye 10 metre büyüklüğünde bir tane box kutu seçiyorum ve bunu yerleştirdim. Arkadaşlar, görüntümün aynı resimdeki gibi olmasını istediğimden dolayı ve bu açıyı kaybetmek istemeyeceğim. Çünkü diğer türlü çok fazla beni yoracak. Gereksiz olan yerlere de eşyalar yerleştirmek zorunda kalacağım. Ama aynı açıdan bakmadığımdan dolayı bunun farkına varamayacağım. Bu da beni çok uğraştıracak. Bu yüzden dolayı bir tane kamera açısı yerleştireceğim ve zaman zaman gelip o kamera açısından kontrol edeceğim. Acaba benim objektifimden görünen görüntü, referans resimdeki görüntü aynı mı diye. Bunu yapmak için hemen ekranın alt tarafındaki medya ikonuna gelelim. Ve bunu seçtikten sonra açılan pencerede arkadaşlar resim ikonu, bakın burada imaj ikonu var. İmaj ikonu seçili olduğundan emin olun ve resimdeki aynı görüntüyü yakalamaya çalışalım. Şimdi resmimizi tekrar inceleyecek olursak evimiz arkadaşlar resmin 2'ye 1 oranında yerleştirilmiş. Sol tarafın sağ tarafa oranıyla aşağının yukarıya olan oranı 2'ye 1 orantılarında hemen hemen. Biz de aynı perspektifi yakalayalım. Şöyle tam karşıdan. Evet, bu yakalandı arkadaşlar. Birazcık aşağıdan bakalım. Birazcık daha. Evet, harika. Buraya şimdi kameramı sabitleyeceğim. Farenin sol tuşuyla buradaki artı imgesini tıkladığımda arkadaşlar burası sabitlendi. Yani ne demek istiyoruz? İstediğim yere gidelim, gelelim, gezelim. Sonra aynı açıyı yakalamak istediğim imajıma tıkladığımda benim kameramın objektifinden baktı. Şimdi bunun altına bir tane su basmanı, yani şunu yerleştirelim. Şu zemin yerleşimini yapalım. Farenin sol tuşuyla yine 10 metrelik 10 metre kenarlıklarında uzun bir tane plane alalım. Plane yerleştirdim arkadaşlar. Bakın burada yine yüzeye yapışma var. O yüzden şöyle bir alanı bıraktım yapışmadan. Sonra scale ikonuma tıklıyorum. Kırmızı ve yeşil küplerden tutup çekiyorum. Biraz da şöyle yerleştirelim. Hemen şöyle bakalım. Evet, hemen hemen benzemiş gibi. Biraz daha itekliyorum. Scale'den birazcık daha genişletelim.
Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar klavyeden Shift tuşuna basılı tutup farenin sol tuşuyla bakın şu yukarıya doğru olan okun tam ucundan biraz şöyle kaldırıyorum. Evet, şöyle uygun ve bıraktım. Buna OK diyorum. Geldim. Hemen birazcık şöyle geriye alıyorum. Burada bir merdiven boşluğu varmış gibi hissiyat oluşturmasını istiyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Shift tuşuna basılı tuttum. Yukarı ok tuşuyla CTRL Z geri aldım. Yukarı ok tuşuyla kaldırdım. Üçüncü bir basamağım oluşmuş oldu. 3 basamaklı. Evde birazcık geriye doğru itersem daha güzel bir görüntü olacak. Tekrar kamera objektifinden bakalım. İlk yapmış olduğumuz işlem resmimizdeki odaklanmak istediğimiz, öne çıkartmak istediğimiz evimizde tasarıma resmin sol alt tarafından yukarıya doğru tasarlamaya başlayacağım. Yani resmin alt tarafında yürüme yolu var. Önce yürüme yolumu, daha sonra şu ağacımızı yerleştireceğim. Arkadaki ağaçları yerleştirdikten sonra serbest yerleşime başlayacağız. Tekrar resmi tıklayalım. Bu resme göre bizim 1 metrelik plane'i farenin sol tuşuyla bir resmilik plane'i sürükleyip bırakıyorum. Bakın. Şimdi buradaki yürüme yollarını döşeyebilmem için tek tek sürükleyip bırakmam gerekiyor. Ya da CTRL Z deyip buna seçiyorum arkadaşlar. Farenin sol tuşuyla bir kere tıklayın, bırakın. Bakın şu an seçili halde fare herhangi bir şeye basmıyorum. Ve farenin sol tuşu ile farenin sağ tuşuna tıklarsak seçimi bırakır. Güzel. Şimdi bunun yanına kocaman bir tane ağaç yerleştireceğiz. Bir tane silindir çekiyorum. Arkadaşlar şuraya bıraktım. Scale'den farenin sol tuşuyla şöyle bu ağaç için şu ağacı simgeleyecek arkadaşlar. Evet, bunu yukarıya doğru çekelim. Bunu büyüttük. Tekrar. Evet arkadaşlar, şuradaki ağaçların ebatları da 3, 2 tane ağacın ebatları da aynı olduğundan dolayı Shift tuşuna basılı tuttum. Farenin sol tuşu da yeşil ok ucundan tutup itekledim. Evet, bu şöyle bir geldi arkadaşlar. Hemen büyütelim bunu.